Diz eklemi, dizin iç tarafı, dış tarafı ve diz kapağı eklemi olmak üzere üç ayrı komponentten oluşuyor. Yani bir eklem içinde aslında üç farklı eklem bölgesinden bahsetmemiz mümkün. Total eklem protezi dizin hem iç tarafını hem dış tarafını ve patellofemoral eklemi değiştiren bir protez türü. Hastalarımızın çoğunda yaygın bir eklem kireçlenmesiyle beraber ciddi açı bozuklukları oluyor. Dolayısıyla diz kapağında da kireçlenmeler oluyor. Dolayısıyla hastalarımızın çoğunda aslında total eklem protezi tercih ediyoruz. Ancak özellikle genç hastalarda ya da çok kilolu olmayan ama eklemlerinin sadece iç tarafı veya dış tarafı dejenere olmuş hastalarda eğer bir iltihaplı eklem romatizması yoksa, bu açılanma on dereceden daha fazla değilse, dizin iç tarafının etkilendiği durumlarda diz kapağının ve dış tarafının eklem durumu oldukça iyi ise unikondiler dediğimiz kısmi ya da parsiyel eklem protezlerini de kullanmamız mümkün. Bu durumlarda hastanın kireçlenmemiş olan eklem yüzeyleri korunarak sadece kireçlenmiş ya da bozulmuş olan eklem yüzeyini değiştirmeyi amaçlıyoruz. Genellikle daha küçük bir ameliyatla karşımıza çıkıyor ve daha erken mobilize oluyorlar. Özellikle robotik uygulamalarla beraber unikondiler yani parsiyel ya da kısmi eklem protezlerinin fonksiyonel sonuçlarında oldukça başarılı olduğunu belirtmek isterim.